Yıkacaklar.
Anne.
Anne.
Ah, anne, anne.
Anne iyi misin? Anne.
Sadakat.
Anne iyi misin? Anne.
Bunu atma.
Abla anneciğim. Dur tamam tamam.
Ee,
Sessizliğin gölgesinde geçen haftalardan sonra, artık duygular açıkça dile geliyor. Cihan, hayatında yeni bir sayfa açmak istiyor, Alya'dan çocuk istiyor. Ancak Alya, geçmişin izlerini hala üzerinden atamamışken, böyle bir karara hazır değil. Cihan'ın bu arzusu onu hem duygulandırıyor hem de korkutuyor. Sevgi var, yakınlık var ama güven henüz tam değil. Cihan, bir çocuğun aralarındaki bağı güçlendireceğine inanıyor. Ama Alya, ben henüz kendimi tamamlayamadım, nasıl anne olayım, diyor. Bu sırada şehirdeki hava da değişiyor. Geçmişten gelen bir sır, tekrar kapılarını aralıyor. Alya, Cihan'ın eski bir karşılaşmasını öğrenince içinde şüphe doğuyor. Bir yeni gelişme, onları yeniden ayıracak mı? Yoksa Cihan'ın dileği, ikisine de yepyeni bir başlangıç mı getirecek?